Sevgili izleyicilerimiz, en sevdiğimiz bölümlerden bir tanesi İmkansız Kelimeler. Ben her seferinde muhteşem kelimeler olarak değiştirmek istiyorum. Nedenini birazdan yine bir kez daha göreceğiz. Kuralları biliyorsunuz. Eski Türkçe ya da Farsça ya da Osmanlıca kelimeler gelecek. Modern dildeki karşılıklarını soracağız. Turuncu masayla başlıyoruz. Turuncu masanın gelsin imkansız kelimeleri görelim. Keduret, deyn, mabeyin, hüveyda, serrire, garim, temlih, eşhel. Bir şey ifade ediyor mu Aydancığım?
Bazıları.
Bazıları göreceğiz şimdi.
Sanki.
Sanki diyorsun. Evet, hazırsan süremiz de gelsin.
Hazırım.
yetmiş beş saniye süremiz var. Doğru bilen cevaplamaya devam ediyor. Yanlış da sıfırlanıp bir sonraki yarışmacıya geçiyor. Başlıyoruz. Gizli şey sır.
Garim.
Yanlış. Gizli şey sır.
Mabeyin.
Yanlış. Gizli şey sır.
Temlih.
Yanlış. Gizli şey sır.
Eşel.
Yanlış. Gizli şey sır.
Keduret.
Yanlış. Gizli şey sır.
Mabeyn.
Yanlış. Gizli şey sır.
Serire.
Doğru. Tuzlama. Tuzlama.
Ee, Hüveyda.
Yanlış. Gizli şey sır.
Serire.
Tuzlama.
Eşel.
Yanlış. Gizli şey sır.
Serire.
Tuzlama.
Keduret.
Yanlış. Gizli şey sır.
Serire.
Tuzlama.
Eşel.
Yanlış. Gizli şey sır.
Serire.
Tuzlama.
Mabeyin.
Yanlış. Gizli şey sır.
Serire.
Tuzlama.
Temlih.
Doğru. Belli aşikar.
E, deyn.
Yanlış. Gizli şey sır.
Serire.
Tuzlama.
Temlih.
Belli aşikar.
Hüveyda.
Doğru. Borç.
Borç. Ke- keduret.
Yanlış. Gizli şey sır.
Serire.
Tuzlama.
Hüveyda.
Yanlış. Gizli şey sır.
Serire.
Tuzlama.
E,
Ay.
Süremiz doldu.
Temlih ya.
Tıka falan.
Temlih.
çok
Temlihti.
Evet.
zordu.
Tuzlama, temlih, belli aşikar, hüveyda, borç, deyn, koyu mavi eşhel, bulanıklık, keduret, aralık ara mabeyin, alacaklı garim olacaktı. Bir doğru maalesef yapabildiniz ve... E, <laughs>
Anneciğim çok özür diliyorum senden burada. Ee, Türkolog, Osmanlıca hocası.
öyle, öyle mi Türkolog?
Çok özür diliyorum, affedersin.
Ah, olsun. Kendisine sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Canım.
İşi eve getirmemiş hiçbir zaman.
Nasıl? İşe <laughs> çok tatlı.
<laughs> Ama ben eve gideceğim ya.
<laughs> Çok tatlı bir yorumdu. E, iki puan kazandınız bu turdan bir doğru cevap karşılığında. Bakalım siz neler yapacaksınız hanımefendiler?
Bakalım. Ben güveniyorum ekibime.
<laughs> Çok tatlı bir, evet, kadın gücü orada dayanışması var.
Hız, hızlı olacağız. <laughs> Evet.
Mavi Masa'nın gelsin imkansız kelimeleri.
Tutarık, maluzya, isvidat, mengel, neyreyn, dırs, rebibe, gaşiye.
Çok güzel olacak.
Çok sen zaten hep Almanya'da kullanıyordun. <laughs>
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Süremiz de gelsin efendim. yetmiş beş saniye süremiz var. Derya'cığım hazırsan başlıyorum.
Başlayalım.
Hal hal.
Tutarık.
Yanlış. Hal hal.
Mengel.
Doğru. Parlak nurlu.
Maluzya.
Yanlış. Hal hal.
Mengel.
Parlak nurlu.
Tutarık.
Yanlış. Hal hal.
Mengel.
Parlak nurlu.
Rebibe.
Yanlış. Hal hal.
Mengel.
Parlak nurlu.
Dırs.
Yanlış. Hal hal.
Mengel.
Parlak nurlu.
Maluzya.
Yanlış. Hal hal.
Mengel.
Parlak nurlu.
Gaşiye.
Yanlış. Hal hal.
Mengel.
Parlak nurlu.
Neyreyn.
Doğru. Üvey kız.
Rebibe.
Doğru. Epilepsi.
Aa, dırs.
Yanlış. Hal hal.
Mengel.
Parlak nurlu.
Neyreyn.
Üvey kız.
Rebibe.
Epilepsi.
Maluzya.
Yanlış. Hal hal.
Mengel.
Parlak nurlu.
Neyreyn.
Üvey kız.
Rebibe.
Epilepsi.
Maluzya.
Yanlış. Hal hal.
Mengel.
Parlak nurlu.
Neyreyn.
Üvey kız.
Rebibe.
Epilepsi.
Gaşiye.
Yanlış. Hal hal.
Mengel.
Parlak nurlu.
Neyreyn.
Üvey kız.
Rebibe.
Epilepsi.
Tutarık.
Doğru. Azı dişi.
İsvidat.
Hal hal.
Mengel, Neyriyen, Rebibe, Maluzya.
Parlak nurlu. Üvey kız. Ah. Rebibe'de, Rebibe'de kaldık.
Ah.
İki doğru maalesef.
Aa.
Aslında beş, beş doğruya kadar gitmiştiniz.
Evet.
Epilepsi, tutarık, azı dişi, dırs, kararma, isvidat, örtü, perde, gaşiye, menekşe çiçeği, maluzya olacaktı.
Tutarık doğru ya.
Maalesef siz de iki doğruyla yetindiniz. dört puan kazandırdınız. Ecem'e çekişme yine devam ediyor. Ben yine kalpten gitmeye çok yaklaştım. Gelsin puanlarımız efendim. Turuncu masa otuz bir puanda, mavi masada otuz üç puanda. Son derece çekişmeli devam ediyor. Ama bakalım son turda neler olacak? Çemberde biliyorsunuz büyük ödülümüz ne kadar Ecem?
dört yüz on bin.
dört yüz on bin T L için yarışacak Mert ve Ecem. Ve bakalım son turda neler olacak? Bu eşitlik bozulacak mı? Dengelenecek mi? Fark açılacak mı? Bizim millet oyunu başlasın da görelim sevgili izleyicilerimiz.